Merhaba arkadaşlar, bir Fall Guys mücadelesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir maceralara atılacağız. Bakalım platformları tamamlayabileceğiz mi bu sefer? Evet, bu platform biraz zorlu gibi duruyor ama bakalım, umarım başarırız. Bir yerleşemedim yemin ediyorum ha. Hadi bakalım. Oğlum bakın sakın ittirip ittirip durmayın, döverim ha. Neyse kaydık. Çoğu kişi de zaten düştü. <laughs> Adilik yapmayın lan. Bak nasıl vuruyorlar ya. Adilik yapmayın oğlum. Yürüyün işte adam akıllı. Pıç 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 pıç. Kaç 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 kaç. Hadi hadi lan hadi hadi. Gın gın oley. Evet, ilk el güzel oldu. İlk elin günahında bir sıkıntı yok. Gayet güzel. Başladık ilk elimizde. Evet. Burası oynayabildiğimiz bir alan. Güzel bir alan. Sevdiğimiz bir alan. Helikopterli bir alan. Bizim küçükken böyle bir çubuğun üzerinde böyle bir pervane olurdu. Onu böyle yukarıya doğru attığımızda tavanda dönerdi o. Çok güzel bir oyuncaktı. Ona benziyor bunlar ha. Hadi bakalım. Oley. Bu şey değil mi lan? Karnesini almış öğrenciler. Oğlum yemezler öyle, geç. İlla çarpacak. İlla o bana var ya, çarpmazsa rahat edemeyiz. Anam ki o kadar bak kaç. Ay Allah'ım. O kadar emek boşa gitti ya. Sıkıştırdı beni köşeye. Hadi ne olur, ne olur, ne olur. Güzel. Burayı geçersek var ya, çok iyi bir yerden geçeceğiz. İyi geçemedik.
Evet iyi bari. <laughs> Kurtardık. Hareket çekebileceğiz mi? Çok merak ediyorum. Bir dakika. Neyse yapamadık. <coughs> Hadi be, bir birincilik be. Bir oyunda birincilik gelsin be. Ne olur ya. Aa güzel. Bu platformu da yapabiliriz. İyi lan. Bugün platformlar güzel. Zıplama kulübü. Hadi bakalım. Run. Kayıtta mıyız lan? Kayıttayız, iyi. Ay yani kayıtta değiliz diye üzülüyordum az kaldı. Onun gelmesine daha çok var. Oğlum tutmayın beni. Vallahi döverim ha. Hayır. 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 Of. Abo. Az kaldı gidiyorduk. Oğlum bırak. Hayır. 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 Ya hayır ya. Ulan o kadar da uğraştık ya. O kadar da uğraştık arkadaş. Ya çok güzeldi be. Ben boşu boşuna geri döndüm. Neyse. Ya boşu boşuna geri döndüm ya. Kapıdan geçme. Kapılar güzeldir. Kapıları yapabiliyoruz. Onda bir sıkıntı yok. Sadece doğru kapıyı bulmak lazım. Hangi kapılar kırılıyordu? Ya of. Orada nasıl sinirlendim be. Başka yerde oynadığım, kazandığım oyunu burada kaybettik. Anasını. Sonda mıyız? Neredeyiz lan biz? Kendimi göremedim. Ha buradaymışım. Aa en öndeymişim lan. Vallahi hangisine çarparsak artık. İyi, doğru yakaladık. Bence şu lan. İyi, 2'de 2 gidiyorum. Bence şu. Ortadaki gençler o dalı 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 dalı. Ananı. <laughs> Ay oğlum bir izin verin be. Bir arkadaşa bakıp çıkacağım lütfen. Çekilin şuradan. Çekilmeyenin kaynanası ölsün.
Hadi. Hadi lan. Hadi. Oh. Oğlum burada sıkıntı şu ya. Herkes yapabiliyor neredeyse. Önde bitirebilmek mesele. Yani diğerlerinde yine platformu da bir nebze oynamak da burada platformdan ziyade önde bitirmek mesele ya. Soğuk bir iklimden herkese selamlar arkadaşlar. Yey, hadi koşun bakalım. Dikkat edin ama. Hadi güzellerim, hadi yavrularım, hadi benim canlarım, ciğerlerim. İyi güzel, buraya kadar kimse bize çarpmadı. Uf, fena vurdular lan. Ezip geçtiler yemin ediyorum ha. Aa, geri atıyor bunların. Hepsi geri atıyor. Lan çekil önümden. Hadi hadi be. Hadi aç şunu aç. Ananı. Of be. İlk defa oynayacağım yerlerden bir tanesi. Ona şuna bak lan. Alice Harikalar Diyarında gibi. Yerlerini göremiyorum. Ha şöyleymiş. Güzel. Oo, fena çaktı. Lan. Aa. Neyse tamam, yürü yürü yürü. Şansımı seveyim. Çık şuradan. Sakın. Allah belanı be. Geç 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 geç.
Geç hadi geç. Abo yandık. Ah! Hadi gözünü yiyeyim be. Hadi be. İki kişi geçti. Ben de büyük ihtimalle geçerim gibime geliyor. Hadi. Oho güzel oldu lan. Normalde beceremezdim ha. İlk seferde becermek güzel oldu. Umarım bu oyunda birincilik gelir. Bakacağız. Vay. Yani büyük ihtimalle dikkatli olursam kalabilirim. O mavi yerlerden uzak durmam lazım. Bu şeker bonibonlarından mı artık patlayan sakızlardan mı bu neyse. Bunlardan uzak durmak lazım. Kanka bir sakin. Oo, hey, hey, hey. Hayır. Uzak duralım derken kendimizi eleyip eleyip duruyoruz lan. Sakin. Kaç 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 kaç. Böyle mümkünse ortalarda duralım da. 30 saniye boyunca kim ayakta kalırsa artık oyunda. Sakin olun, kaçın. Bireyler kaçın. Çok kenarlarda durmamak lazım. 13, 12, 11, 10, 9, 8, ulan feci ezdi. 7, 6, 5, 4, 3, sakın, sakın. Allah belanı vermesin ya. Allah belanı vermesin. Son anda nasıl eğlendik lan? Son anda nasıl eğlendik ya? Şansımızı seveyim. Evet arkadaşlar, yapabilecek bir şey yok. İki oyun oynadık resmen. Ve elendik yani. Hadi bir oyun daha atalım ya. Bir oyun daha kaldırırız be. Bir oyun daha kaldırırız. Evet, bir oyun daha atıyoruz arkadaşlar. Bu oyunda da ne kadar götürebilirsek artık. Gönül isterdi ki birinciliği falan bir görelim ama bir türlü göremedik. Neredeyiz? Tın tın tın. Neredeyim lan? Ben şu ortadaymışım. Şu boynuzun hemen arkasında.
İttirme lan. İttirme. Vur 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 vur. Oğlum bırakın lan beni. <laughs> İttirmeyin lan. Güzel. Oley ve kaçıncı olarak bitiririz? O ilk defa. Hadi birincilik mi? Hadi birincilik mi? Ben ikinci ya da üçüncü olarak falan bitirdim herhalde. Bunlar ne bekliyor lan? Ha.